Oh! Muah! Muah! Oh! Muah! Muah! Ah! Muah! Muah!
Esma.
Muah! Hep senin yüzünden be ya. Ciyaklatıyor karıyı, yapıyor bana nispet.
Ya bir sus bir dinle.
Neyini dinleyeceğim be ya? Döndü yüreğim. Deprem yemiş binaya.
Şart olsun bir günahım yok benim ama.
Sana lazım kafa kağıdı sorunca A iki motor belgesi gösteren kadın. Hadi de. Kal orada.
Esma. Hep ya.
Hayatım, neredesin?
Bu neyin kafası la?
Elif. Neredesin be ya?
Evet. Baba Fingo bu senede mi görünmeyecek yoksam? Idır Elles'te sudan çıkıp Romanlığa önderlik edeceğine inanılan Baba Fingo hala görülmedi be ya. Yüzlerce yıldır Romanları su kenarında bekleten Baba Fingo yoksam sadece bir efsane mi? Su kenarında kalan son Roman arkamızda. Aydın gidelim. Ee, merhabayım bacanak. Ne zaman geldin su kenarına be ya?
Ağrettik vallahi geldik buralara. Sabahın erken saatlerinde.
Evet. Ee, neden bekledin bu kadar peki?
Az daha bekle dedi bir tane daha. Amca.
Evet. Seneye de gelip bekleyeceğim mi peki?
Bir daha beklersen var ya.
Evet.
Tüm Burgaz beni ko...
ikaz etsin.
Evet.
Bu ağaç var ya.
Evet.
Sana hadi eyvallah.
Allah Allah. Adaş, vallahi gidemeyeceğim ben kanalamalığa. Yoruldum. Böyle kırk dönüm bostan yan gel Osman yapamaz azıcık şurada. Hadi. Tövbe estağfurullah be ya. Yürü be.
Hatırlamıyor musun be tertip seni kaçıranları? Vurayım şamarı edeyim onları kırmızı sekiz.
Kafam hala aşure kazanı gibi tertip. Hatırlamıyorum.
Talime bozuklayacağına kalksana çatalı. Tertibim getirmiş yiyenin götü vurayı tavana.
Karışma be herif, yapıyorum iki diyet.
Niye? Bir tanesiyle doymuyor mu? Sen sanıyorsun herifin kalpsiz. Tebende bir kalp var. Organ nakli için gerekir nakliyeci. Ya geçenlerde dedin ya gördüm bir tane rüya. Geliyormuşumdu ben akşam elime bir tane kutuyla.
Evet.
Çıkıyormuş içinden inci bir kolye.
Evet.
Üzeyir bunun izahı nedir dedin mi?
Dedim.
E Üzeyir durur mu?
Durmaz.
Al sana rüya tabirleri kitabı.
Ya kolye ne du yenge hanım, gözünü seveyim ya. Önce şunu soracaksın kendine. Para mutluluk kedirir mi?
Getirir mi? Amına bile koyar.
Sen sorma İdris.
Emrediyorsun başkanım.
Git sus.
Aspi Karaca'yla Zekiye Ergün düğününden hepten aykırı gidildi. İşte ulay düğünden görüntüler.
De şimdi gelin babası Saraga Ruman oynayacak be ya. Dağılın bakayım.
Kabus değilmiş.
Vur bakayım göbecine göbecine. Michael Jackson.
Düğünde hazırlanan zarflardan çıkanlar Lüleburgaz gündemine bomba gibi düştü.
Ulaylı düğün kulislerde herhalde Gruzulu çok karıştırdılar şeklinde yorumlandı.
Te tüküreyim kafama be. Aspi döktü saçları damda, kodu kendine sakal, oldu sana oflu.
Undan kaçırdılar seni zar. Undan var izledi Bayram Aga hepimizi herhalde.
Bayram Aga'yı hallederiz. Birazdan da seyirtiriz topçu istemeye.
Aga, neyin intikamını alıyorsun sen öyle be? Ay bırak sigara yakmayı, paket yandı cebimde. Ay tek çek onu. Çek, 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 çek.
Hadi bakalım vur be ya. Dibini görme, ebesininkini görsün. Hadi.
Muskayı kaptırdık. Esma da köpek çekiyor. Bir yürüyüşü var. Hani böyle gün döndüler çiçek açar ya. Ele bir bakışı var. Karpuzu koymuşum böyle dereye. Açmışın yanına bir ufak rakı. Öyle.
Ver be agacım şunu sen bana be ya. Ver bak şimdi yazayım ona ben bir mesajcık. Alayım onun aklını. Yalnız aga sen kuyruğu biraz dik tutacaksın ha.
Yaz bakayım. Esma. Neme lazım? Çok özür diliyorum senden. Bir de o hazır dörtlüklerden salla.
Al bakalım şimdi oku.
Esma. Meme lazım. Bok özür diliyorum senden.
As Yok be ya, otomatik düzeltme açık kalmış agam.
Dörtlüğe bakacağım bakalım ne yazmışsın. Başıma koydular fes. Aniden oldum prens. İnsaf et sünnetçi amca. Ne olur ucundan kes. Ulan sünnet manisi göndermişsin kıza. Godikleyeceğim kaynatanı senin bak. Alo. Esma. E yok bence be. Oflu Hoca'yı evlendirdiler akşam. Em vallahi em billahi diyorum Esma. Elimi sürmedim Zeki'ye diyorum ben sana. Ciddiyet istiyorsun. Hemen. E tamam ört telefonu o zaman. Ört telefonu. İstemeye geliyorum seni ben. Ört telefonu kapat. Hadi. Kalk. Gidiyoruz.
Ben de mi geliyorum reis?
E senden başka kimsem kalmadı be arkadaş. Hadi çabuk çabuk.
Bekle, yolluk yapıp geliyorum be ya.
Vay! Pardon Seyfettin abim.
Sokacağım sizin bir aranıza be ya. Ölünce pamuk yerler yastık dikecekler bana sizden ötürü. Kaldırın şu dikmadikleri be ya, kaldırın.
Alo, Salih Aga. Senin damat kız istemeye kalktı az evvel. Vallahi. Yazılayım peşine. Eyvallah agam. Aytek hala sırıtıyorsun. Bütün tepsiyi satmış midyeciler gibi.
Ya reis ya.
Ya başlayacağım reisine. O nasıl virajlara girmek öyle be? Önde oturuyorum ki arabanın arka plakasını okudum. Bir ara kapıyı açayım dedim, bagaj kapısıymış. Araba dipten kum çıkarıyor.
Ya köpeğin olsun be reis. Koy götüne boş ver. Azrail'e pamuğu biz tıktık. Öyle düşün mevzuyu.
Sen git bana kuru bir takım ayarla. Hadi çabuk.
Tamam reis.
Baba Fingo. De vallahi billahi Baba Fingo. Hüseyin. Hüseyin kalk. Hüseyin kalksana be ya. Ne oldu oğlum? Görmüyor musun? Baba Fingo çıktı sudan. Girdin mi? Girdim. Bunun tersi pis sağ biraz. Ürkütmeden yazılalım arkasına gel.
Aa, hatırladın mı herif? Te bugün dendi tarlasında açıldıydın bana.
Ee, öpmüştüm seni ilk burada. Hafif de kurcalamıştım seni.
Misafirlerin yanında tövbe tövbe herif ya.
Hatırladın mı sonra sen de bana demiştin. Üzeyir, biz şimdi neyiz?
Öyle demiştim.
Ben de demiştim hemen, cünüp.
Hakikat öyle demiştin.
Demiştim.
Adam romantizme tepki olarak doğmuş.
Sertip, senin hikayeler de hep aynen şöyle devam ediyor. Kiriş gelişme, sıcış.
Hmm. Ama öyle deme. Aşıkım Halime. Tamam belki çemkirdim adamın kulağını kanatıyorsun. Belki her yerin olmuş bıngıl bıngıl. Ciciklerinmiş dize kadar. Beni gören bekarlar böyle şükür namazına duruyor. Ama hakikatli karıdır Halime. Vallahi güreşçi gibidir.
Tamam Üzeyir. Belki kovalaksın.
Evet.
Belki ıyarın tekisin.
Evet.
Belki eben olsam geri iterdim seni.
Ama...
Ama yok, öylesin.
Eh?
Senin tipin...
Ayrıyete yakışıklı olduğun kadar da varsın.
Evet. İşte davar falan değilim bir kere.
Ay yakışıklı olduğunu kabul ettin yani.
Eh? Doble.
Senin...
Vallahi Tertip, ezeli gelen fare makas alırmış kediden.
Ben ineyim mi ne yapayım beni?
İn, in sen. İn, yenge tut arabayı.
Tamam dur dur bin hadi bin.
Kara poşette bira. Gondolda tuzlu fıstık leblebi. Kız istemeye geldiniz ha?
Gördün mü bak reis? Dedim ben sana. Yüz gram da kaju attıraydık keşke.
Başlayacağım kajuna. Muhabbete gir, muhabbete.
Tamam. <coughs> Efendim, sebebi ziyaretimiz belli. Gençler kendi arasında öpüşmüş, anlaşmış.
Ne yapıyorsun lan?
Görüşmüş, anlaşmış. Yani dememiz o ki kızınızı bir tur versenize be. Kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Geç oraları geç. Oğlanda alkol var mı?
Ki arabada kaldı.
Kumar.
Ganyana takılıyor.
Karı.
E sizin kızınız.
Oğlunuz ne iş yapıyor?
Yapmaz.
Ulan benim tarafımı tutsana.
Sanki siz çok çalışıyorsunuz be.
Kızım kahveler iptal.
Oğlum onun tarafını da tut.
Ben de öyle dedim efendim. Ne iş yapar dedim bu pezevenk. Senin gibi oğlum olmaz olsun. Kalk kalk siktir git buradan.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım ya, gaza geldim yapıştırıyorum.
Bir dili altı koştur bana. Ne iş yapar oğlumuz?
Küçükken çalıyordu bir şey.
Darbuka, keman.
Deyip.
Efendim ben kendim şöyle izah edeyim size.
Yok yok. Söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu. İyi gidiyor, ona soracağım ben.
Lan bari ikna edici bir şeyler söyle bak.
Fazla kızı olup da vermeyelim ben var ya ta.
sıfır yedi uç mu istiyorsun Aytek? Acık gazlı bir şeyler söylesene.
Gazla. O zaman. Ver, ver, vermeyen ipne, ver, ver.
Ya vermezse?
Vallahi verirsen Ekim'e.
Vermezse Kasım'a kalsın. Kasım'a.
Oğlunuz ne iş yapar be?
İş mi? Ne iş efendim? Bırakın bu kapitalist dünyanın uydurduğu kölelik terimlerini lütfen.
Ne yapıyorsun lan?
Ne bileyim be ya. Kahvede sabah konuşurlarken duydum. Herif böyle yapıştırıyordu. Ben de zengin dursun diye yürüyorum.
Ne iş yapar oğlunuz?
Eniştesi mühendis.
Kendi.
Vallahi kendi çocuğumuz diye söylemiyorum ama iyidir yani. Yoktur öyle kötü alışkanlıkları be.
Ne iş yapıyor lan bu pezevenk?
Zeki ama çalışmıyor.
Ay sokayım isteyecek kızı Aytek.
Ulan içmişsiniz güte kadar. Olmuşsunuz dut gibi sarhoş. Gelmişsiniz bir de istiyorsunuz kız.
İçiyorsak var bir sebebi be ya. Sor bakalım neden içiyoruz diye.
Soruyor ulan. Ne içiyorsunuz siz?
Ki sordu vallahi.
Yok. Harbiden yok. Yani düşününce bir sebebi yok.
Aspa. İyi bakın bana. Oflu hocayım ben, Oflu Hoca.
Hakikat. Harbiden aynısıymış be ya.
Oflu Hoca de bir huzur vermedin, rahat rahat isteyeyim şu kızı be. Arettik seveyim ben bunu be.
Benim kucağım da böyleydi. Ne iş yapsa gözü bendeydi. Te bunun adı da...
Şaşlık. Şaşırdım ben. Te bunu almadan önce şaşırdım. Sonra lazer yaptırdık. Şimdi her şey pırıl pırıl.
Hoca, sende benim bir tane emanet var. Ha bunu mu diyorsun? Ha bu kadar kıymetli miydi bu? Sanki cezaevinden tapu. Para bu kadar mühim mi? Para mutluluk kederi mi? Bunu bir düşün kadam.
İki ay evveline kadar cebimde vardı bir tomar para. Sor bakayım bana mutlu muydum?
Sen mutlu muydun?
E mutluydum tabii, manyak mısın, nesin sen ya?
Ay sıcağım şanında parana İdris. Dışına tövbe artıkın bacanak. Benim emanetim içinde. İzine. Ki yıllar önce hiç görmediğim babamın fotoğrafını koydum. Lüleburgaz'da yapmış askerliği. Sonra topuk. Baba? Baba mı? Ya yer şehre şube mi açtın baba? Kadam. Bizim hamurumuz aynı da fırınımız farklı.
Senin damat içeride agam.
Bunlar ne yapıyor?
Yarım saattir içerideler agam. Asrın olayı diye bir şeyden bahsediyorlar.
E bunlar varken çökemeyiz Aspi'nin ümüğüne. Katayım ben Aspi önüme, sonra çekelim tenaya.
Sonra agam.
Sonra Aspi'yi defnediyoruz kızanla. Nokta.
Eyvallah agam.
Neredesin be yavş?
Devamı yok. Neredesin be ya?
Hayırdır?
Ee, biz Aslı alıp gideceğiz. Amirim o kadar.
Yapma be. Sen elinden yerken ben çataldan sırtımı kaşıyordum Salih Aga. Teneşire götüreceksiniz bunu değil mi? Madem almak istiyorsunuz Asmi'yi, lazım onu almak için aşure kazanı kadar göt.
Ulan yapıştın amirin paçasına. Tez sonra.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsunuz be ya? Yok. Yok.
As, Aspi!
Ne yapıyorsunuz be?
Aspi! Aspi!
Nereye götürüyorlar adamı ya?
Aspi!
Asmi! Nereye gidiyoruz be ya?
Önderimiz çıkmış sudan. Öldü ölelim baba Fingo. Binlerce gerçek var be ya.
Ki bundan sonra Baba Fingo'ya yanlış yapanın hali ne olur romanlar? Eyvallah! Baba Fingo'ya olmaz denir mi? Bayram Aga. Ee, gel bakayım şuraya. Gel buraya bakayım. Esma'yı veriyor mu vermiyor mu bana?
Olmaz.
Ne?
Diye bir şey olmaz tabii.
Şimdi bir kıyakta kadama yapıyorum. Hayati'yi veriyor mu Oflu Hoca'nın takıma?
Ver, ver, ver.
Oldu mu
Ver, ver.
Verdim gitti be.
Ver bakalım o zaman müziği. Koy gırnatıyı koy. Geleceğin büyük topçusu Hayati. Akıllı uslu olacaksın, laf dinleyeceksin, büyük topçu olacaksın. Hadi kes bakayım. İdris nerede kaldın? He, bütün otobüs seni bekliyor.
Geldim başkanım, geldim. Ediydim altıma.
Çabuk geç.
Şaşkınlık durumlarında verilen bir tepki sözcüğü.
Yok anasının amı.
Uymuyor be.
Kadam. Hadi bir geçeyim de bir yer ver bana. Bir zahmet.
Evet. Oflu Hoca. Oflu Hoca. Haydi be kız hanım. Vur gübegine gübegine. Yapalım hocaya bir cenarık be.